Trollemekten.
Herkese merhaba, ben Selçuk.
Birader
Bugün sizlerle birlikte The Forest'ın dördüncü bölümündeyiz. Ee, dördüncü bölümde ne yapacağız? Şu görmüş olduğunuz şömineyi yaptık. Yapacağız dedim. Yaptık arkadaşlar, bu şömineyi yaptık. Ee, sonra buraya bir tane sandalye yaptık. Ama tam bitiremedik daha. Sonra buradan çıktığımız zaman bir tane şenlik ateşi yaptık. Ardından şuraya bir tane kuş evi yaptık. Buradakini kırdık. Ve bir de buraya şey yaptık. Ee, <laughs> ne bu? Bu bir tuzağı, bu bir. Vurmadan geçeyim hadi.
bana vurmuyor. Beni sevdi.
Bana vuruyor arkadaşlar. Bu saldırgan bir it.
Bana vurmuyor, beni seviyor.
Sonra e, gördüğünüz gibi buraya ikinci şeyimizi yaptık. Neyimizi yaptık?
Tavşanlarımı alma oradan. Geri bırak. Geri bırak. Lan Allah belanı vermesin senin. Geri zekalı çocuk.
<laughs> Nereye bıraktım ben onu?
Al işte tavşanımın eşi kalmadı. Eşini... Ya Selçuk.
<laughs>
Sen niye onu oradan aldın ki? Neyse ben videoya giriyorum.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Selçuk'la olan serimiz The Forest'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Video dışı, dışında birkaç şey yaptık. İşte bu kafatası lambasıdır, şöminedir falan. Buraya bir tane sandalye koyduk. İki tane geyik öldürmemiz lazım bunun için. Buraya çıktığınız zaman bir tane Selçuk ve bir tane şömine var.
<laughs> Bir tane Selçuk.
Burada da burada da bir tane arkadaşımız var. Bunun adını siz koyarsınız, tamam mı? Öyle bir burada duruyor. Evcilleştiği zaman çıkartacağız. Kesinlikle işkence yapmıyoruz.
<laughs>
Bu bölümde arkadaşlar Katana mağarasını bulacağız. Yani görüntüsünü az çok biliyoruz aslında. Ama biraz geç olsun diye düşünmüştük biz. Fark ettik ki eskiden tek gelen düşmanlar artık beş altı kişi olarak geldiler. Ve biz şey olarak da korkuyoruz. O hani şu mağaraya girmiştik ilk bölümde ya da ikinci bölümde bir yaratık vardı beş bacaklı. Onların gelmesinden falan da az çok korkmaya başladığımız için hani elimize güçlü bir silah bulunması adına katanayı arayacağız. Katana'nın mağarasını arayacağız daha doğrusu.
Evet.
Bu şekilde fazla uzatmayalım. Zaten bir dakika olmuş. Vaktinizi çok çalmak istemiyorum. Gidip orayı arayalım. Gel Selçuk.
Tamam. Ben seni takip ediyorum. Benim bir fikrim yok. Ben bir tane kurumuş. Orada
Al şu, al oradan bir şeyler hadi.
<laughs> alıyorum.
O da inşallah geldiğimizde evcilleşmiş olur. Onunla da sohbet ederiz. Türkçeyi daha bilmiyor kendisi. Hani ha hu ha hu falan yapmaktan başka bir şey yapamıyor daha.
Öğreteceğiz, öğreteceğiz. <laughs> Vu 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 falan diyor işte, ne yapsın.
Öğrenecek her şey. Aynen, aynen sadece o.
Gariban.
Öğretmemişler burada ona.
Evet, okumamış, cahil bu.
İnşallah biz öğretiriz.
<laughs> Evet, biz okutalım dedik.
<laughs> Aynen biz e, cahilliğini alalım dedik.
O da sağ olsun. Aynen. O da sağ olsun va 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 diye bize onayladı.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Bir şey diyeyim mi? Çok e, güzel gif olur ha ondan. <laughs> Bırı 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 bırı.
Neyden? <laughs>
Senin az önce ne yaptım biliyor musun? Taşı bir sağa vurdun bir sola attın.
Hop. Ha, ha.
Bir şey diyeyim, bence uyuyup eve gidelim.
Neyse.
Yani uyuyup eve gidelim değil.
Yok yok, barınak yaparız.
Uyuyup arayalım.
Yo yo, random, random barınak yaparız. Sıkıntı değil o. O mağarayı bulalım şimdi biz. Biraz böyle gideceğiz arkadaşlar.
Ee,
Yapacak bir şey yok. Ben kısaltmıyorum. Kısaltılmış halini izlemek istiyorsanız Selçuk çekiyorsun değil mi videosu?
aynen aynen videodayım.
Kısaltılmış halini izlemek istiyorsanız Selçuk'un kanalında aşağı koyarım.
Aslında e, üçüncü videoyu e, izlemişsinizdir. Çünkü bu tarihte çektiğimiz zaman üçüncü video yüklenmiş olur. Bunu da yükleriz.
Yani, aa gelsene, burada kabile bulundu.
Bir şey diyeyim, bence biz uyuyalım da ondan sonra yapalım ya.
Yok yok.
Oğlum ben gece gitmekten nefret ediyorum.
Ha, korkuyorum demiyorum da.
Yok lan, bir şey göremiyorum. Senin ışığını görüyorum bir o.
Ha, geldik zaten.
Burası mı?
Ya bu tarz bir bölgeydi o. Yani muhtemelen buradadır.
Aynen, muhtemelen burada, evet hatırladım ben de. Gerçekten de buradaydı. Evet. Şu aşağıda bir yerde olması lazım. Stamina bitti benim.
Bu arada sadece katana değil, katana ve el fenerini alıyoruz.
Aynen, el feneri de var.
Aynı yerdeler o yüzden.
Evet. Şimdi o buraya saat mağarası da deniyor arkadaşlar.
Evet, bolca saat falan çıkıyor buradan.
Bir yatak yap da.
Bak ister misin? Zaten mağaraya ineceğimiz için. Ha aslında tamam tam görüntü kaybetmemek amacıyla yapacağım.
Oğlum ben önümü göremiyorum, bir dur.
Tamam, onda olur.
Benim yok ki.
O zaman toplayacağız Selçuk, ne yapayım?
Önümü göremiyorum ki hacı ben. Şu benim perdeyi indirmem lazım.
Ne, ben ben öyle bir görüyorum ki.
Ben bir perde indireyim hemen.
Yani Selçuk şu an A F K yapacak. Selçuk haklıydı aslında ama çaktırmayın.
Arkadaşlar hemen perdeyi indirip geldim. Ekran parlıyordu.
Şu aşağıda var biraz.
Ney? Ben önümü görmüyorum hala ya.
Meşale yap.
Mantıklı.
Ee, Çınar bence eve gidelim biz, boş ver.
Gel yanıma gel.
Hı.
Z bas.
Basacağım. Basamıyorum. Heh, bas.
Bassana.
Bas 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 çabuk bas.
Tokatlayacaklar bizi. Ha iyi tamam.
Vallahi tokatlayacaklar ha.
Gündüz savaşırız. Gündüz.
Aynen gündüz bak görünüyor, etrafı görebiliyoruz en azından. Ah ne güzel ya.
O, orada bir kabile var.
Bir şey diyeyim mi sana? Bu dağ, dağ falan var dağ.
Hı.
Bir de karlı.
He, gideriz.
Gideriz.
Aa buldum, gel gel.
Buldun mu?
Aa aşağı düştüm ben.
Emin misin bulduğuna?
Evet yani orasıydı. Gördüğüm kadar, hatırladığım kadarıyla. Ya bu ihtiyacımız olan bir mağaraydı. O yüzden buraya bir daha gir bakayım.
Bak giriyorum.
Shift S bas. Shift S bas. Selçuk korkak davranma.
Hayır, korkak davranmadan değil. Mağara yüklensin diye basmıyorum.
Ya şi, şi ya bas oğlum, onunla ilgisi yok onun.
Aa döndü mü lan normale? İnşallah dönmüştür. Aa döndü lan herhalde. Yemin ediyorum dönmüş normal. Hadi gel gidelim. Ben göğe yükseldim ya şimdi, bütün bug'lar falan düzeldi. Arkadaşlar videonun içerisinde olacak bu. Durdurmadım. Saçma gibi ama değil. Çınar bekle lan, staminam bitti. Bir de açım ben. Bir, bir şeyler yiyeyim dur. İçki falan içeceğim. Ha kutu falan var bir şey. Ye. Tamam. Çınar bekle diyorum. Bekle bekle. Neredeyim ben ya? Aa yüklendi lan mağara. Tamam.
Tamam ben videoya giriyorum tekrar. Ha zaten videodaymışım.
Tamam bir şey olmaz. Burayı da atalım hacı. Bu yaşadığımız sorunları da atalım.
Tamam ben, ben atacağım zaten. Hayır ben senin sorunun varken ben çekmiyordum da şu anda çekmeye başlamışım.
Aynen.
Ha yukarıda seni eee, şey gökten aşağı inerken ben senin S S'ini al dedim.
Aynen. <laughs> Gökten aşağı inerken.
<laughs>
<laughs> Katana nerede?
Ya burada.
Oo evet burada.
Tamam.
Katana toplandı. Tamam arkadaşlar, sorunu çözdük sonunda.
Aynen katanayı falan da aldık, sıkıntı yok.
Netbook, notebookları kur, netbookları.
Net. Parayı falan her şeyi aldık. Tam gidebiliriz Selçuk.
Oğlum ikinci adamda kaç tane katana var?
Bir tane var. Hadi gidelim.
Hayır, arkasında bir tane daha var.
Yavaş git de staminam da olsun.
Ya,
Hadi gidelim. Biraz koş. Dur deyince staminam bitince söylerim.
oğlum mağaradan çıkıyoruz, bir şey yapmıyoruz ki.
Yan tarafta arkadaşlar demin ne, ne biçim sorunlar oldu biliyor musunuz?
Ananı.
Ne oldu lan?
Hadi gidelim artık. Buraya sonra tekrar geleceğiz.
Aynen, saat toplamak için. Allah'ıma şükürler olsun ki oldu.
Aynen. Selçuk'ta bir bug oldu da hallettik.
Evet. Arkadaşlar bu kısmı Çınar atacak mısın sen? Arkadaşlar ben göğe yükseldiğim kısmı atacağım.
O
Tabii ki atacağım. Atmaz mıyım? Çünkü göğe yükseldim.
ben atmayacağım.
Kim göğe yükseliyor?
Ben atmayacağım.
iki bin on dokuzda. iki bin yirmide kim göğe yükseldi ya? Bir tek ben yükseldim. Oğlum bir şey diyeyim mi sana?
Ben atmayacağım.
Bayağı izlenir lan video. Göğe yükseldim diye şey yaparım, başlık atarım. <laughs>
Tamam, devam et. Bu kafayla sen.
Ama gerçekten izlenir ha, biliyor musun?
Tamam, sen atarsan izlenir, tamam.
Adını göğe yükseliyorum yaz.
Tamam, sen göğe yükseliyorum yaz, ben neyse bu videoda yaşanan ben onu yazacağım.
Katana mağarasına gittik.
Ben katana ve feneri aldık koyacağım buradan da adını. O kadar da değil yani. O oyunu kötülemek gibi bir amacım yok. Bak gördünüz mü? Dört tane geldiler. Ya, geri zekalı dövüyorlar ya.
Ee, lan öldü, öldüm ben, ne oldu? Beni niye öldürdün?
E öyle A F K kaldın Selçuk değil mi?
Ne?
A F K kaldın.
A F K kaldım çünkü O B S'den bakmaya gelmiştim de kim öldürdü beni ya?
Uyan da bir gör.
Lan yanında hıyar var. Oğlum kaç kişi bunlar?
Oy.
Dur ben bir katanamı alayım elime. Şimdi ağzınıza ekmek bandım. Gelin lan buraya. Adam Süpermen amına koyayım. Ne biçim uçuyorsun?
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Ay özür dilerim.
Ya gelsene şuraya. Ben eve gidiyorum Selçuk.
Ben yerli kovalıyorum.
Ben eve gidiyorum, tamam mı?
Yerli kovalıyorum.
Sen ne istiyorsun onu?
Hadi geliyorum.
Aa!
Bizim yerli kaçmış mı?
Kaçmış.
Arkadaşları kaçırmış bence.
Oğlum biz ananı
<laughs> Korktum lan.
adam olsun diye getirdik buraya, bağladık onu.
<laughs> Harbiden ha. Adam kaçmış, firar etmiş hapishaneden. <laughs> Adam ee, bir şey diyeyim mi sana? Videoda bak e, sana saniyesini söylerim. Yerli ne yaptı biliyor musun? Superman gibi bir zıpladı.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selçuk'un kanalı da aşağıda.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Oyunsuz ve videosuz kalmayın.
Tamam, ben de çıkış yapayım. Yani çıkış yapayım. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, aşağıda ben de söyleyeyim. Aşağıda Çınar'ın kanalı var. Oradan da e, Çınar'ın bakış açısından onun şeyini izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.